Hadi gelin gözlerinizi kapatıp bir ülke düşünün. İlahi bir ressamın elinden çıkmışçasına sınırlarını dağların yön verdiği nehirlerin belirlediği şehirleri olan, yeşil ve mavinin dost olduğu Batı ve Doğu Avrupa'nın arasında bir yerde. Nüfus sahibi olmak isteyen kötü niyetli ve çıkarcı güçlerin tetiklediği felaketler, savaşlar, yıkımlar zaman zaman yaşansa bile bir süre sonra orada yaşanan tüm kötülükleri ve bu kötülüklerin acısını unutup kin tutmayarak mutluluğa tutunmaya çalışan barışçı, aydın ve iyi insanların yaşadığı bir ülke olsun hayalinizdeki. Mavi ve yeşil dost ya bu ülkede. O zaman bu ülkenin başkenti de yeşillikler içinde uzanan bir ovada olsun. Ve hatta burası öyle güzel bir yer olsun ki soğuk ve fırtınalı bir gecede sığınacağımız eski ve harap bir han bile bize kendimizi saraydaymışız gibi hissettirsin. Düşündüğünüz bu ülkeye iyi insanların yaşadığı yer anlamına gelen Bosna, başkentine de sarayın çevresindeki ova anlamına gelen Sarajevo, yani Türkçesiyle Saraybosna adını verelim diye fısıldıyorum şimdi de zihinlerinize. Durun, açmayın gözlerinizi. Ekonomik buhranlar, iç ve dış faktörlerin tetiklediği olaylar neticesinde modern çağın ortasında milenyuma ramak kala bu güzel ülkenin kalbinde Saraybosna'da nasıl bir karanlık orta çağ yaşatıldığını ve yaşandığını Atka ve Hana kardeşler anlatsın size yazdıkları bir kitapla. Bombaların üzerlerine yağdığı, keskin nişancıların acımasızca masum insanları öldürdüğü, yani ölümün her köşede gizlenerek attığınız her adımda karşınıza çıkabileceği bir şehirde, uzun süreli kuşatmanın getirdiği yokluğun içinde ekstra zorlaşan hayata tutunma mücadelesinde farklı yerlere savrulan on binlerce canın içinde Atka ve Hana'nın ailesinin hikayesi Elveda Saraybosna kitabı.
Kızıl damları ve minareleriyle etrafındaki tepelere sarılmış bir şehir Saraybosna. Bir rivayete göre adını bir Osmanlı Veziri Azamı'nın verdiği ve coğrafi olarak Batı ve Doğu Roma İmparatorluğu'nun ayrıldığı noktada konumlanan bu şehir, Katolik Batı Roma, Ortodoks Doğu Roma ve güneyindeki Müslüman Osmanlı kültürlerinin harmonisiyle oysaki hep Balkanların Kudüs'ü gibi olmuştu. Evet, her ne kadar kültür çeşitliliği zaman zaman medeniyet çatışmaları yaratmışsa da Saraybosna halkı çok kültürlülüğü barış ve hoşgörüyle harmanlayan güçlü bir ışık olarak parıldarken Nisan 1992'de Sırp ordusunun kuşatması başladığında bu güzel şehrin üzerine ne yazık ki bir anda karanlık çökmüş, başlamakta olan bahar sımsıcak gülen yüzünü gösterememişti. Ölümün soğukluğu her yerdeydi ve gökyüzünden bomba, mermi yağıyordu. Baharın ilk çiçekleri kanla lekelenmişti. İşte o karanlık günlerde 10 kişilik bir ailenin en büyük çocuğu olan 21 yaşındaki Atka, küçük kardeşlerine bakmak için Saraybosna'da kalır ve kuşatma sırasında yerel bir radyo istasyonunda muhabir olarak çalışarak yabancı basına çeviriler yapar. O zamanlar 13 yaşında olan Hana ise 15 yaşındaki ablası Nadia ile birlikte şehirden kaçanları taşıyacak olan son Birleşmiş Milletler otobüslerinden birine binerek elveda der Saraybosna'ya. Atka, Saraybosna'nın içinden anlatır kendisinin ve diğer aile bireylerinin yaşadıklarını. İçine düştükleri durumu anlatabilmek için Saraybosna'dan yabancı basına sürekli mektuplar yazan babalarını, kuşatma günlerinde Sırpların yanında olan Yugoslav ordusunda yer alan bir Bosnalı olarak yaşadığı duygusal kaos sonrasında ordudan kaçan ve Saraybosna'ya dönen erkek kardeşi Meşa'yı, acil durum malzemeleri temin etmeye çalışan bir grup yardım görevlisiyle Viyana'dan sürülen ve ölümü göze alarak Saraybosna'ya dönen annelerini, ekmek almak için sıraya girdiğinde öldürülen amcalarını, bacağını kaybeden genç kuzenlerini.
Tanklardan ve ağır toplardan sürekli yapılan bombardımanlar, keskin nişancıların kurşunlarına her an hedef olma korkusu, elektrik veya telefon bağlantısı olmaması, az su ve ondan daha az yiyecek olmasının yarattığı koşullarla yaşanan her gün, ölmeden bu dünyada yaşanan cehennem hayatı gibiydi. Hana ise ablası Nadia ile bir bilinmeze doğru çıktığı yolculuğun ilk durağı olan Hırvatistan'a vardığında burada mülteci olarak 2 yıl süren hayata tutunma mücadelesini, ailesine ve halkına uzaktan bakarken yaşadıkları ve hissettiklerini kelimelere döker. Atka ve Hana kardeşler yazdıkları bu kitapta yaşadıkları olayların politik yönü hakkında hiçbir yorum yapmayarak sadece içsel bir röportaj gibi hayatta kalma mücadelesinde hissettiklerini ve yaşadıklarını anlatırken ırkçı ve nefret içeren söylemlerden kaçınarak tüm yaşadıklarına rağmen bağışlayıcı bir karakter ortaya koyarak insan olmanın ne demek olduğunu kötülüğün karanlığıyla körleşenlere adeta haykırıyorlar. Bu zorlu günleri yaşayan ve hayatta kalabilmeyi başaran yüz binlerce insan sonrasında Saraybosna'da kalıp eski yaşamlarından birçok şeye veda ederek veya Elveda Saraybosna diyerek dünyanın herhangi bir köşesinde hayata tutunmayı başardı. Ama Saraybosna kentinde kuşatma zamanında oluşan yara izlerinin o günleri yaşayanların kalplerinde, bedenlerinde ve zihinlerinde olduğu gibi kaldığına şüphe yok. Burada önemli olan sonrasında her şeye rağmen büyük bir cesaretle kendi acılarına meydan okuyup iyi insan olarak kalabilmek. Atka ve Hana kardeşler kuşatma sonrası yazdıkları bu kitapla ilgili olarak basına verdikleri birçok röportajda kendilerine düşmanca tavırlar sergileyerek kötülük yapanları affettiklerini, insan olmanın özünün de bu olduğunun altını çizmişler. Bir atasözü vardır, iyilik yapan iyilik bulur diye. Gerçekten de iyi insan olarak kalabildiğin sürece kötülükler arasında nezaket ve iyilik de bir şekilde karşına çıkmaz mı? Nitekim Atka kuşatma günlerinde bir radyo istasyonunda çevirmen olarak çalışmaya başladığında yeni iyi arkadaşlar edinir. Ve hatta o günlerde Saraybosna'da görev yapan Yeni Zelandalı bir foto muhabiri olan Andrew Wright'in kalbinde hayatının aşkını bulur. Aynı günlerde Hana ve Nadia ise Zagreb'de güzel kalpli insanlar sahip çıkarak onlara evlerini açar.
Kuşatma sona ermeden hemen önce de ailenin hayatta kalan tüm bireyleri Yeni Zelanda'da yeni bir yaşama merhaba derler. Hayatın içinde karanlıkta kaldığınızda sizi bu duruma düşüren her ne olursa olsun cesaret ve kararlılıkla insan olma özünüze sahip çıkıp sevgi, kardeşlik, aile bağları, dostluğun ışığıyla gideceğiniz yerde köklerinizden gelen değerleri yeniden yeşerterek hüzünlü elvedaları umutlu merhabalara dönüştürebilirsiniz ki bu güzel ailede böyle yapmış. Kan ve keder dolu bir savaşın karanlığının çıkar, hırs, açgözlülük, kibirle beslendiğini bizzat acı çekerek deneyimlemelerine, tüm yaşadıkları acılarına ve kayıplarına ve Saraybosna'ya elveda demek zorunda kalmalarına rağmen iyi insan olmaya dair cesurca şeyler söyleyebilen ve karanlıkta kalmış insanlığın içinde bu kadar aydınlık vicdanlara ve kalplere sahip yazarları olan bu kitabı mutlaka okumalısınız.